Burada payda eşitlediğiniz zaman 4 çarpı kök 3 bölü 2 artı 1 artı 4 çarpı kök 3 bölü 2 eksi 1 bölü payda ne olacak arkadaşlar? Bu ikisinin çarpımı. O da zaten eşlenik ifadeler olduğu için kök 3 bölü 2'nin karesi eksi 1'in karesi diyeceksiniz. Eşittir. Arkadaşlar burada 4'leri dağıttığınız zaman 2 kök 3 artı 4 artı 2 kök 3 eksi 4 elde edersiniz. Burada da 3 bölü 4 eksi 1 elde edersiniz. Sonuç itibariyle şu 4'ler gitti. 4 kök 3 bölü buradan da arkadaşlar eksi 1 bölü 4 elde edeceksiniz. Ters çevirip çarptığınız zaman eksi 16 kök 3 elde edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kök 7 artı kök 2'nin değeri sorulmuş burada. Bu ifadeye B diyelim. Arkadaşlar eşlenik ifadeler bulduğunuzda mutlaka çarpın. Yani kök 7 artı kök 2 ile kök 7 eksi kök 2 var sorunun içinde. Bunları mutlaka çarpacaksınız arkadaşlar. Bu ifade A, bu ifade biz ne dedik? B dedik. Yani A çarpı B. Peki bu eşlenik ifadeleri çarpınca ne olur? Kök 7'nin karesi eksi kök 2'nin karesi olur. A çarpı B. Peki 7 eksi 2'den burası ne oldu? 5 oldu. A çarpı B. B'nin A türünden eşitliğini soruyor. Her iki tarafı A'ya bölelim. Yani B'yi yalnız bırakalım. Buradan B'miz ne eşit oldu? 5 bölü A'ya eşit oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu iki ifadeyi çarptığınız zaman eşlenik ifadeler. Bu iki ifadenin çarpımı 4. dereceden kök x eksi 1 olacak. 4. dereceden kök x artı 1. Buradan 2. dereceden kök x artı 1 eşittir 15 eşitliği var. Bu iki ifadeyi çarptığım zaman o da ikinci dereceden x eksi 1 olacak. İkinci dereceden x artı 1 eşittir 15. Bu iki ifadeyi çarptığım zaman da x eksi 1 olacak. 15. X buradan 16. Bize 4. dereceden x'i sormuş. Yani 4. dereceden 16. O da 2'nin 4. kuvveti olduğu için 2 diyeceğiz arkadaşlar.